Hülya boncuklu şikayetini geri aldı. Yüzük çocuktan çıktı, yanılmışım diyor. Başka da bir şey çalınmamış evden.
İyi de Talip abinin gözünü morartan kim o zaman ya?
Ya ben diyorum ki acaba yani hırsızlık falan değil de böyle şahsi bir mesele mi? Yani tabii şimdi bir şey de çalınmamış. Dolayısıyla elimiz kolumuz bağlı.
Ya aslında sıradan bir hırsızlık vakası gibi duruyor da. İşte bu kameralar falan devre dışı ya. Neyse yani kısacası elimizde delil yok. Bu dosyayı da kenara koyuyoruz.
Yok daha var, daha var.
Şu annemi arayayım ya mobilya işi için. Dinle dinle.
Alo kuzum, anasının güzel doğurduğu, vallahi yoğurdu. Söyle annem, söyle.
Alo. Anneciğim ya ya bugün burada işler çok yoğun da ben bu mobilya işini falan halledemeyeceğim. Sen benim için bakar mısın?
Bakarım annem. Tabii ben bakacağım. Kim bakacak başka yavrum? Nelere bakacağız kuzum?
Ne bileyim işte ya yataklar, dolaplar falan.
Yataklar mı? Ha, bakarım annem, giderim ben çarşıya kuzum.
Tamam hadi öptüm.
Ben de öptüm kuzum. Hadi Allah'a emanet. Hadi yavrum, hadi.
Ne oldu? Ne diyor Ceo? Doğumda salgılanan hormonların tavan mı yaptı yine? <laughs>
Ne diyor Maşuka be? Annem diyor ben bugün çok yoğunum diyor. Mobilya bakmak lazım diyor. Ben çıkamayacağım diyor. Sen bakar mısın diyor. Bana da o da yapıyor ya. İstiyor ki mobilyaları kendi gözümle göreyim, kendim seçeyim. Evi sen düz diyor. Hay geldi Fatma'm.
Ah. Dedikodu mu yapacaksınız Talip'ten? Aslında sizin bilinçaltınız benden daha fesat. Ama kadınlığım dilimin üstünde olduğu için benim adım çıkıyor. Niye? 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 Çünkü benim idolüm Aysel Gürel.
İyi Maşuka. Vallahi hiç keyfimi bozamayacağım. Geldim Fatmişim geldim. Bırak kızı.
Hayaticik, bak senden hiç anlaşamıyoruz. Bak gene beni rezil etti. Beni niye bu durumlara düşürüyorsun ki Hayaticik? Ne gerek var Allah aşkına yani? Öf, acaba ben sana kuş seslerini dinletsem o iyi gelebilir mi? Belki de bir çözüm. He? Cik cik cik, Hayaticik, cik cik cik, cik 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 cik, cik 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 cik.
Hayati, ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ha kuş sesleri dinleyip hafızamızı tazeliyorum ama gene olmuyor.
Boş ver kuş seslerini. Bak, ben geldim. İlişkimiz çok complicated bir hal aldı. Ve bunu artık bizim çözmemiz gerekiyor Hayati.
Ya Cemileciğim.
<laughs> Kör ölür, badem gözlü olur. Yani iktidardayken yüzüne bakmadın, şimdi devrik lideri sürgünden döndürmeye çalışıyorsun. Olmuyor yani. Ben senden tiskiniyorum Cemile. Ha, dönerci dönerden nasıl tiskinir, ben de senden öyle tiskiniyorum yani.
Hayati, her şeyin bir çözümü var. Bu işi de çözeceğiz elbet. Sen kendi bağ bırak.
Olmaz Cemile, olmaz. Benim beynim sana komut vermiyor. Komut vermeyince Hayaticik ne yapsın? He, ne yapsın yani? Hay sanki Adriana Lima evde Victoria'nın sırlarıyla geziyor da Hayaticik kaçıyor. Yılbaşına daha çok var mı?
Hayati, ya en kısa sürede Tatlışko Hayati geri gelir ya da bu iş biter.
Bak duydun mu Hayaticik, beni rezil ediyorsun. Beni gerçekten rezil ediyorsun. Ben bu işi çözeceğim. Ben bu işi çözeceğim, evet. Handa yok demeyeceğim. Demeyeceğim çünkü motivasyonum o yönde değil, hayır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?